Peki Peygamberimiz bunu neye dayandırmıştır? Peygamber Efendimiz bunu Nisa suresinin yüz bir ve yüz ikinci ayetlerine dayandırmıştır. Çünkü orada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Şöyle düşünün lütfen, seferde iki rekat namaz kılıyoruz. Ve izâ darabtum fil ard feleyse aleykum cunâhun en taksuru mine's-salâh. Yeryüzünde yürürken o yolculuktaki namazınızı kısaltmanızda size bir günah yoktur. İn khiftum en yeftinekumul-lezîne kaferû, kafirlerin sizi sıkıntıya sokmasından korkarsanız böyle yaparsınız. İnnel kâfirîne kânû lekum aduvven mubînâ. Kafirler sizin için apaçık bir düşmandır. Ve izâ kunte fîhim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Müslüman, bunlar yolculukta giderken karşılarına düşman çıktığı zaman onların içerisinde bulunur da fe akamte lehumus salate, namazı onlar için sen tam kılarsan, çünkü tam da kılabilirsiniz, kısaltabilirsiniz de. Bu ikame, tam kılmak. Fe akamte lehumus salate, namazı sen onlar için tam kılarsan, feltekum taifetun minhum ma'ak, onlardan bir grup seninle beraber namaza dursun. Vel ye'huzu eslihatehum, silahlarını alsınlar. Fe izâ secedû felyekûnû min verâikum. Secde ettikleri zaman e, cepheye çekilsinler, çevrenize çekilsinler. Vel te'ti taifetun uhra lem yusallu felyusallu ma'ak. Diğer grup gelsin, namaz kılmamış diğer grup seninle beraber namaz kılsın. Arkanda namaz kılanlar birer rekat, sen iki rekat kılmış olacaksın. Sen kısaltmamışsın, onlar kısaltmış olacaktır. Dolayısıyla bu ayetler seferdeki namazın iki rekat olacağında kesin olarak delildir. Ve iki rekat namazın tam namaz olduğunu da gösteriyor. Kısaltma falan yok seferde. Kısaltma sadece karşınıza düşman çıktığı zaman bir rekata indirmedir. O da ihtiyara kalmış bir şeydir. Cenab-ı Hak bir rekata kadar indiriyor ama yüz üçüncü ayette bunu neden yaptığını da bildiriyor. İnne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Çünkü namaz müminler için vakitle sınırlı bir farzdır. Vakit çıktı mı artık namaz kılamazsınız. Dolayısıyla karşınıza düşman da olsa bir rekat da olsa kılacaksınız. Şimdi bu ayet çok açık bir şekilde bize bunu bildirdiği halde mezheplerden, mezheplerden Hanefi mezhebi iki rekat namaz kılmanın azimet olduğu, yani e, seferde normal olan iki rekat kılmak olduğunu söylüyor. Ama bunu bu ayetlere dayandırmıyor. Peygamber Efendimizin hadisine dayandırıyor. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhepleri seferden iki rekat namaz kılmanın e, ruhsat olduğunu söylüyor. Esas olan dört rekattır, ikiye de indirilebilir diyor. İndirilebilir derken de yüz birinci ayetin birinci bölümüne dayanıyor. Feleyse aleykum, burada Caferi kardeşlerimiz de var. Bu sabah Tabatabai'nin tefsirine baktım. Onun anlayışı da aynen diğer üç mezhep gibi. Yani Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhepleri gibi. Diyor ki ve izâ zarabtum fil ard feleyse aleykum cunahun en taksuru minas-salâh. Buraya kadar. Yeryüzünde yürüdüğünüz zaman namazı kısaltmanıza size bir günah yoktur diyorlar. Ve işi orada bırakıyorlar. Oradan ilerisine geldiğiniz zaman in khiftum en yeftinekumul lezîne kaferu, kafirler size bir sıkıntı verirse kısmını bir kenara bırakarak bu namazın kısaltılabileceğini gösterir diyorlar. Ve tefsirlerimizden hiçbir tanesi Bakara, şey, Nisa yüz biri yüz iki ile birlikte açıklamamış. Hiçbir fakihimiz bu ikisini birlikte açıklamamış. Bu sebeple hepsi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin seferde namazı iki rekat kıldığını, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'den bunun anlaşılamayacağını söylemişler. Sünnet Kur'an-ı Kerim'in uygulaması olduğu halde gelenekte Kur'an'ın yanında ikinci bir kaynak haline getirilmiş. Ve bazıları da bunu birinci kaynak haline getirmişler ve bizim İslami hayatımız Kur'an ve sünnet arasındaki uyuşmazlığın bir göstergesi haline dönüşmüştür. Kur'an-ı Kerim'i açıklama işini artık hocalar olarak bırakmak zorundayız. Kur'an-ı Kerim'i Allahü Teala kendisi açıklamıştır. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu açıklamayı uygulamıştır. Siz ayetler arası ilişkileri takip ettiğiniz zaman Peygamberimizin hadislerini ve uygulamalarını bütünüyle Kur'an-ı Kerim içerisinde bulabiliyorsunuz. Ve o zaman da bütün ihtilaflar ortadan kalkabiliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yapılan iftiralar, uydurma hadisler de hemen kendiliğinden kenara çekilmek zorunda kalıyor. Ve o zaman da tamı tamına bir birliktelik söz konusu oluyor. Şimdi tabii çok rahatlıkla diyeceksiniz ki nasıl oldu bu? Siz tarihi okuyun, hocaların tarihte nasıl büyük baskılar altında ilim çalışmaları yaptıklarını görürseniz o zaman bunun nasıl olduğuna siz de kendiniz rahatlıkla karar verebilirsiniz.